Merhaba sevgili izleyiciler. Mearic suresi 4. ve sonuncu bölümü okuyacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 36. ve 37. ayetler. O inkarcılara ne oluyor ki? İnkar veya alay etmek için grup grup sağdan soldan sana doğru koşuyorlar. Üstelik bir de onlardan her biri nimetler cennetine yerleştirileceğini mi umuyor? Asla, biz onları şu bildikleri şeyden yaratmışızdır. Doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim ki onların yerine daha iyilerini getirmeye bizim gücümüz yeter. Kimse bizim önümüze geçemez. Bırak onları, kendilerine geleceği hususunda uyarıldıkları güne ulaşıncaya kadar boş şeylere dalıp oyalana dursunlar. O gün onlar bir hedefe çabucak varmak istercesine süratle kabirlerinden çıkarlar. 44. ayet. O sırada gözlerine korku çökmüş, perişan olmuşlardır. İşte geleceği konusunda uyarıldıkları gün o gündür. Azim olan Allah doğru söyledi. 36. ve 39. ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz. Rivayete göre müşrikler sağdan soldan gruplar halinde gelip Hazreti Peygamber'in etrafını sarar, başına üşüşür, onun müminlere cenneti müjdelemesini, inkarcıları da cehennem azabıyla uyarmasını işitince kendisiyle alay eder. Muhammed'in dediği gibi bunlar cennete gireceklerse biz bunlardan daha önce gireriz derlerdi. İşte bu ayetler onların belirtilen davranışlarındaki çelişkiye ve Hazreti Peygamber'i yalancılıkla itham ettikleri halde cennete girmeyi istemelerinin ne kadar tutarsız olduğuna işaret etmektedir. Onlar peygamberle alay edince Allah Teala da üstelik her biri nimetler cennetine yerleştirileceğini mi umuyor tarzındaki bir soru ile onları yermektedir. 39. ayetteki asla, hayır anlamına gelen kella edatı da durumun ciddi olduğunu, müşriklerin gerçekten cennete giremeyeceklerini gösterir. Biz onları şu bildikleri şeyden yaratmışızdır. İfadesi ise insanın kendisine önemsiz gibi gelen spermden yaratıldığına işaret eder. Bu da onun gururlanacak bir varlık olmadığını, dolayısıyla müşriklerin kendilerini üstün görüp fakir müminleri küçümsemelerinin anlamsız olduğunu göstermiştir. 40 ve 41. ayetlerin tefsiri. Doğular ve batılar ifadesi güneş, ay ve yıldızların doğduğu ve battığı noktalar yanında yıl boyunca güneşin doğduğu ve battığı ufuktaki farklı noktaları da kapsar.
Yüce Allah'ın bu şekilde yıldızların doğduğu ve battığı yerlere yemin etmesi, onun evrendeki bütün yörünge hareketlerine hakimiyetini ve sonsuz kudretini gösterir. Onların yerine daha iyilerini getirmeye bizim gücümüz yeter şeklinde çevirdiğimiz cümleyi müfessirler iki türlü yorumlamışlardır. A. Bu muazzam evreni yaratan ve onun yönetimine hakim olan sonsuz kudret, inkarcıları yok edip onların yerine kendisine iman edip emir ve yasaklarına uyan kullar da getirir. Hiçbir güç buna engel olamaz. B. Bundan maksat Yüce Allah'ın insanları öldükten sonra dirilttiğinde onları dünyadaki yaratılışlarından daha sağlam ve ebedi hayata elverişli olabilecek şekilde yaratmasıdır. 42 ve 44. ayetlerin tefsiri. Müşriklere vaat edilen günden maksat kıyamet günü olup, Hazreti Peygamber teselli, inkarcılar ise tehdit edilmektedir. Müşrikler inkarlarını inatla sürdürdükleri için Allah Teala peygamberine artık onları kendi hallerine bırakmasını, zamanı geldiğinde inkar ettikleri o günü göreceklerini, hatta o zaman inkar etmek şöyle dursun, bir hedefe koşan yarışçılar gibi kabirlerinden kalkıp koşarak hesap yerine sevk edileceklerini haber vermektedir. Ancak Hazreti Peygamber ile alay ettikleri zamanki gibi şen şakrak değil, orada kibirleri kırılmış, gözlerine korku düşmüş, utançlarından başlarını kaldıracak halleri kalmamış bir halde ve derin bir üzüntü içerisinde olacaklardır. Evet sevgili izleyiciler, Mearic suresinin 4. ve sonuncu bölümünü de tamamladık. Rabbime şükürler olsun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.